Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. BİM, 1 Kasım 2024 Cuma günü, Kumtel HMB-110, 93 litre beyaz büro tipi buzdolabı modelini, 4975 TL fiyat etiketiyle ve peşin fiyatına 6 taksit avantajıyla satışa sunacak. Özellikle ofis ve küçük yaşam alanları için ideal olan bu model, kullanıcıların kompakt ve enerji tasarruflu bir soğutma çözümü arayışına cevap verebilecek niteliktedir. Kumtel HMB-110, pratik kullanımı ve kompakt yapısıyla özellikle küçük alanlar ve ofisler için ideal bir buzdolabı modelidir. İklim sınıfı olarak N, S, T, T sınıfına sahip olan bu buzdolabı, geniş bir sıcaklık aralığında verimli çalışır ve E enerji verimliliği sınıfında yer alarak uygun bir enerji tüketimi sunar. Günlük enerji tüketimi 0,235 kWh olan bu modelin, yıllık enerji tüketimi ise yalnızca 86 kWh'tir. Dolayısıyla, düşük enerji maliyetleriyle çevre dostu bir çözüm sunar. Cihaz, R600A soğutucu akışkanı ile çalışır ve soğutma verimliliğini artıran siklopentan köpük maddesi kullanılarak yalıtılmıştır. Bu 93 litrelik buzdolabının, gıda saklama kapasitesi tam da küçük ölçekli soğutma ihtiyacını karşılayacak boyutlardadır. 472 x 450 x 860 mm boyutlarında olan ve net 18,8 kilogram ağırlığa sahip olan bu model, taşınabilir ve dar alanlara kolayca sığabilecek yapıda tasarlanmıştır. Kumtel HMB-110, 41 desibel ses seviyesi ile çalışarak oldukça sessiz bir performans sergiler ve kurulum gerektirmeden kolayca çalıştırılabilir. Üstelik, 24 ay Kumtel garantisiyle kullanıcılarına güvenli ve uzun ömürlü bir kullanım deneyimi sunar. BİM'in sunduğu 6 taksit avantajı, ürünü hemen almak isteyenler için cazip bir fırsat sunarken, Kumtel markasının güvenilirliği de alıcılar için ekstra bir değer oluşturur. Küçük ama işlevsel bir buzdolabı arayışında olan kullanıcılar için Kumtel HMB-110, fiyat ve performansı bir arada sunarak ideal bir çözüm olarak öne çıkar.